Dönüp baktığımızda çok yakın bir tarihte bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail Devleti ilan ediliyor ve on dokuzuncu yüzyıl sonlarından yirminci yüzyıl başlarına bir e, hızlanan, ivmelenen bir Yahudi göçü söz konusu. Açık yara gibi her zaman, yani Orta Doğu böyle zaman zaman kabuk bağlıyor ama kanamaya devam ediyor. Bu anlaşılıyor. Şimdi tabii konuşacağız işte İsrail nasıl kuruldu, ismini nereden aldı filan ama öncesinde fotoğrafları da çok etkileyici. Osmanlı Kudüs'üne ben dönmek isterim. E, Filistin cephesi, bunları anlatalım isterim. Şimdi hep böyle Osmanlı adaletine vurgu yapılıyor. Bir o dönemi anlayalım ki Siyonizmin temelleri de atılıyor. E, bize anlatır mısınız? Hani Osmanlı zamanında nasıldı ve sonra ayar nasıl kaçtı?
Evet, şimdi Osmanlı Devleti bir imparatorluk. İmparatorluk ulus devletlerden farklı bir yapıdır. Çok çeşitli dinler ve ırklar, halklar bu yapıda yer alır. Bir babanın her çeşit çocuğu olur. Çalışkan, tembel, haylaz, uslu ama baba onların hepsini sever ve hepsine aynı şefkatle yaklaşır. İmparatorluklar da e, hakim kültür, hakim halk kim olursa olsun diğer halklara bu şekilde yaklaşır. Osmanlı İmparatorluğu da bunlardan bir tanesi. Roma İmparatorluğu'ndan gelme bir imparatorluk geleneği var. Avusturya Macaristan'da da böyledir. Ama Osmanlı Devleti kadar değil. Burada bir millet sistemi var. Bu millet sisteminde, daha doğrusu millet sistemi denilen bir sistem var. Müslümanlar hakim sınıftır. Çünkü Osmanlı Devleti aynı zamanda bir İslam devletidir. İslam devletinin prensiplerinden bir tanesi de Müslümanların hakimiyeti ve İslam hukukunun hakimiyetidir. Ama bu farklı din mensuplarının da gerek can emniyetinin, gerek mal emniyetinin, gerekse din ve vicdan hürriyetinin temin edilmesini beraberinde getirir. Bu sistemde her millet kendi kompartımanında yaşar, birbirine karışmaz. Kendi geleneklerini devam ettirir, ibadetlerine devam eder ve o zamanın şartları neyse o şekilde bir geçim kaynağını da sürdürür. Osmanlı ülkesinde üç ana grup vardır, üç ana millet vardır. Bunlardan bir tanesi Ortodokslar. Rum milleti diye bilinir. Rum Romalı demektir. Araplar Anadolu'ya ilk geldiğinde burası Roma İmparatorluğu'ydu. Buranın halkı Latinceyi unutup yavaş yavaş Yunanca konuşmaya başlıyordu. Bu halka Rum dediler Araplar. Türkler de burayı fethedince bu halka Rum dediler. Bunlar aslında Elen değildi. Yani bugünkü Yunanlılarla aynı ırktan değildi. Ama aynı dili konuşuyorlardı. Bir kısmı da aynı ırktandı. Ama daha sonra Balkanlar fethedildi. Balkanlarda Bulgarlar, Sırplar, Arnavutlar, Makedonlar, bunlar da Ortodokstu. Bunlara da Rum milleti dendi. Çünkü mezhep ve din ön plandadır ırktan ziyade. Anadolu'da Ermeniler yaşıyordu. İkinci millet Ermeni milletidir. Ermenilerle Ortodokslar aynı mezhepten değildir.
Gregoryen mezhebindendir. İlk e, Hristiyan olan topluluklardandır Ermeniler ve itikat bakımından farklıdır. Birisi diofizisttir, birisi monofizisttir. Bu esaslı bir ayrımdır. Yani İlah ve İsa'nın tek vücutta olup olmamasıyla alakalı bir ihtilaf. Üçüncü millet bunlardan tamamen farklı bir millet. Yahudi milletidir. Musevi diye de geçer ama daha ziyade Yahudi ismi çok kullanılır. Onun da tarihi e, farklılıkları var. Belli zamana kadar Musevi, sonra Yahudi deniyor. Bu üç millet e, kendi millet başlarıyla örgütlenmiştir. Rum milletinin başında bizim Fener Patriği dediğimiz İstanbul Patriği vardır. Ermenilerin İstanbul'da bir patriği vardır. Esas patrikleri o değildir ama Osmanlılar onu idari patrik olarak tanır. Yahudilikte ruhban sınıfı olmadığı halde Yahudilerin bir haham başısı vardır. Çünkü devlet bir temsilci ister. Bunlar bu şekilde yaşarlar. Konumuz Yahudiler olduğu için ondan bahsetmek istiyorum. Osmanlı Devleti kurulduğu zaman burada yerli Yahudiler vardı. Romalılardan kalma, Bizans'tan kalma Yahudiler vardı. Bunlar Romanyot Yahudileri derler. Bursa'da vardı mesela, Edirne'de vardı. Bunlar Rumca ile karışık <clears throat> bir dil konuşurlardı. Daha sonra Osmanlı Devleti'nin toprakları genişledikçe Balkanlarda Doğu Avrupa Yahudileri denilen Eşkenaz Yahudileri de Osmanlı vatandaşı oldu. Bunlar Yidiş adında bir dil konuşurlar. Almanca, Rusça, İbranice kırması. Daha sonra Endülüs, İspanya tamamen İspanyollar tarafından fethedilince buradan da bir grup Yahudi Osmanlı ülkesine yerleşti. Daha doğrusu Osmanlı ülkesi bunları, Osmanlı hükümeti bunları Osmanlı ülkesine yerleştirdi. Bunların talebi üzerine gemilerle buraya taşıdılar. Selanik, İzmir ve İstanbul en çok oldukları şehirdir. Hatta bir ara İstanbul ve Selanik dünyanın en büyük Yahudi şehirleri olmuştu. Yahudi nüfusun en çok olduğu şehirler olmuştu.
Hangi seneler bunlar hocam?
bin dört yüz doksan ikide geldiler. Sefarad Yahudileri, Sefardim e, diye de bilinir.
İspanya.
İspanyol Yahudileri demek, İspanya demektir zaten.
İspanya demek, evet.
Üç grup Yahudi oldu. Daha sonra Arap memleketleri fethedilince burada da e, Yemen Yahudileri olsun, Arapça konuşan diğer Yahudiler, Irak Yahudileri, Aramice konuşan Yahudiler Osmanlı vatandaşı oldu. Ama esas çoğunluğu her zaman Sefardimler, yani İspanyol Yahudileri teşkil etti. İspanyol Yahudileri diğer Yahudilerden farklı olarak daha liberal, daha modern, e, diğerlerine göre daha az dindar, daha zengin, ticarete alışık bir topluluktur. Osmanlılarda Yahudi milletine damgasını vuran da hep bu Sefaradlar olmuştur. Şu anda da Osmanlı ülkesinde yaşay- Türkiye'de yaşayan Yahudilerin büyük ekseriyeti bu Sefarad Yahudileridir. Yahudilerde bir ruhban sınıfı yoktur dedim. Hristiyanlıkta ruhban sınıfı vardır biliyorsunuz. Papazlar, papazların üzerinde piskoposlar, onların başında patrik vardır. Beş büyük patrik, Roma Patriği, Fener Patriği, Kudüs, İskenderiye ve Antakya patrikleri var. Ama Yahudilerde böyle bir ruhban sınıfı yok. Ama onların da din adamları var. Osmanlı Devleti bir Her topluluğun bir hahamı var. İlk önce Edirne ve daha sonra İstanbul'daki hahamı hahambaşı olarak tanımış. Peki ne yapıyor bu hahambaşı? Yahudiler vergi veriyorlar. Cizye derler buna. Diğer gayrimüslimler gibi askere gitmeme karşılığı. Onları bunlar topluyorlar. Yahudi cemaatinin evlenme, boşanma, miras gibi davalarına bunlar bakıyorlar. Her milletin ayrı mahkemesi vardır. Çok hukukluluk vardır yani Osmanlılar'da. Hristiyanların ayrı mahkemesi vardır. Ermenilerin ayrı mahkemesi vardır. Yahudilerin ayrı mahkemesi vardır. Enteresandır. Bugün İsrail'de de böyledir. İsrail'de de Yahudilerin ayrı mahkemesi vardır. Müslümanların, yani yüzde yirmisi Müslüman, ayrı mahkemesi vardır. Hristiyanların ayrı mahkemesi vardır. Ama bunlar evlenme, boşanma ve miras gibi şahsi davalara bakar. Her davaya bakmazlar. Osmanlılar'da da böyle bir sistem var. Hahambaşı bu işleri yürütür. Ve Osmanlı Devleti'nin hükümet nezdindeki temsilcisi Hahambaşı'dır. Osmanlı Devleti'nde Yahudiler rahattırlar. Çünkü dünyada Yahudilerin vaziyeti pek iyi değildir. İyi olmamasının sebebi çok geniş ama şöyle özetlenebilir. Hristiyanlarla Yahudiler öteden beri birbirleriyle geçinemeyen bir topluluktur. Hristiyanların tanrısını çarmıha germiş bir topluluk olarak görülür Yahudiler. Ve ne olursa olsun bu iki topluluğun barışması neredeyse mümkün görülmüyor. Osmanlı ülkesinde Rumlar birinci sınıf e, cemaattir. Her zaman Bizans'tan alındığı için, onların halkı olduğu için Yahudiler böyle bir iddiada değildir. Çok fazla devlette adamları yoktur. Ticarette e, varlıklarını gösterirler ama çok fazla ön planda değillerdir. Tanzimat'tan sonra bütün gayrimüslimler eşit statüye gelmiştir. Fiilen, resmen zaten eşit idiler. Bundan da Rumlar pek memnun olmamışlardır. Onlar da Yahudilerle eşit statüye gelmeyi istememişlerdir. Ee, zaman içinde Yahudilerin Osmanlı ülkesine daha güçlendiğini görüyoruz. Tanzimat'tan sonra ve bilhassa ikinci Meşrutiyet'ten sonra Yahudiler artık siyaseti, ekonomiyi ve sosyal hayatı etkileyebilecek bir güç haline almışlardır ki bu daha sonra Siyonizmin e, güçlenmesinde ve Filistin'de bir İsrail devletinin kurulmasında da mühim amillerden bir tanesi olmuştur. Şu kadar ki Osmanlı ülkesinde de Yahudiler e, kapalı bir topluluk olarak yaşamışlardır. Ermenilere ve e, Rumlara, Ortodokslara nispeten kapalı bir topluluk olarak yaşamışlardı. Bunun en mühim sebeplerinden bir tanesi de yine Hristiyanlarla olan çekişmelerdir. Her Paskalya bayramında, hamursuz bayramında özür dilerim, kaybolan bir çocuk olur, Hristiyan çocuğu. Bu çocuğu Yahudilerin kaçırdığı, hmm. iğneli fıçıya koyduğu, kanını aldığı ve bundan ekmek yoğurduğuna inanılır. Ve bundan dolayı e, kan iftirası, bundan dolayı birbirlerine girerler.
Kan. Kan iftirası.
Yahudilerle Hristiyanlar birbirine girer. Eğer mahalleler yakınsa kan gövdeyi götürür. Osmanlı memurları araya girerler, iki topluluğu birbirinden ayırırlar.